Bas çabuk, bas, bas!
Lan! Dur buraya!
Bırak! Bırak dedim sana! Bırak beni, bırak!
Şunun gözündekini çıkar, yüzü gözüksün.
Kimsiniz siz? Kimsiniz siz? Nereye götürüyorsunuz beni?
Kes sesini! Debelenip durma!
Bırak!
Lütfen otur Cevdet. Beni sadece görevden almadılar. Ölmemi istiyorlar.
Oo. Bunu duyduğuma üzüldüm. Bu kadar öfkeleneceklerini beklemiyordum.
Bilirsin bu işler böyledir Cevdet. Kullanma süren doldu mu bir kenara atılırsın. Duyduğuma göre yeni bir gözdeleri varmış. Kutlarım.
Teşekkürler.
Neyi bekliyorsunuz? Sen mi, o mu? Hanginiz? Silah çekmenin vakti gelmedi mi Cevdet? Kurallar gereği korumalarım size dokunmayacak. Beni öldürmek için emir aldığını biliyorum. Kabul edeceğini hiç tahmin etmemiştim. Biz eski dostuz.
Aa, bunun nesine şaşırıyorsun Lucas? İttifakın bir sonraki adımıdır ihanet. Buna mecburuz. Biz bu hayata ancak böyle katlanabiliyoruz. Öyle değil mi dostum?
Peki beni öldüreceğini bilmeme rağmen burada bir kurban gibi oturmam sana tuhaf gelmiyor mu Cevdet? Bana bir baksana. Bende hiç celladına aşık olabilecek bir adam tipi var mı? Ha?
Şuna bir göz atsana Cevdet.
Nergis.
Vezirin bende Cevdet. Eğer bana bir şey olursa kızın ölür Cevdet. Vezirini aldım Cevdet. Tahtada taşları görmüyor olabilirsin ama hissedebilirsin.
Onun kılına zarar gelirse
50 milyon dolar getirirsen kızına hiçbir şey olmaz. 50 milyon dolar pazarlığa kapalı.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.